Geldik sona. Ah bu türküler. Yüreğimizin bir köşesinden girer. Öyle mengene gibi sıkar. Alır bizi götürür bir başka yere bırakır atar. Durakta üç kişi demişti, adam, kadın ve çocuk. Adamın elleri ceplerinde, kadın çocuğun elini tutmuş. Adam hüzünlü hüzünlü şarkılar gibi hüzünlü. Kadın güzel güzel anılar gibi güzel, çocuk güzel anılar gibi hüzünlü, hüzünlü şarkılar gibi güzel. Son dönemi belki de en yalın kalemlerinden bir tanesiydi. Cemal Süreya. Süreyya'nın hikayesini, Tekiye hikayesini anlattığım için aslında programın sonunu biraz buraya ayırmıştım. Vefatının 24. senesiydi, 1990 senesinde kaybetmiştik. Ama biraz evvel o Amsterdam'dan gelen mesaj belki biraz daha bu tür konularda konuşmamızın uygunluğu gibi bir şey geldi aklıma. Hayat hepimiz için sürprizlerle dolu. Ne zaman karşımıza ne çıkar bilmiyoruz. Şuradan en son gelen en azından mesajlardan böyle beklenti içinde olanlar vardır haklı olarak. Bu yüzden de Demet Budak, Halil İsmihan, Emre Özdemir, Yaprak Bildik, Faruk Gündüz, bugün de okumadın diye Mehmet Çınarcık, A'da okudum. Salih Terzi, bir başka gün cevap verelim o soruya, olur mu abicim? Murat Yılmaz da hakeza zamansız terk edip gitmek zorunda kalan sevdiklerimize. Bak, zamansız terk edip gitmek nasıl bir şey? Murat Yılmaz, biraz evvelki dinleyicimizin halidir. Bununla ilgili o kadar böyle evet tutulduğumun farkındasınızdır. Yani bazen nasıl öyle cenazelere gittim, öyle cenazelere katıldım ki o kadar böyle üst üste acılar, bazen gerçekten kelime bitiyor yani, ne söylenir ki diyorsun. Öyle acılar var ki, öyle acılar. İşte bir şeyler söylemeye çalışıyorsun. Evet, Kenan, Amsterdam'dan Kenan.
Hepimizin bildiği, hele ki Sol Yanım Acıyor Anne adlı şiir okuyan benim, o kadar çok bunun hikayesi var ki. Önceden okuduğumuz bir şiirdi. Ama sonra elinden tutup yavrusunu getiren kaç kişi var bilmiyorum. Yurt içinde, yurt dışında ya da büyümüş. Diyor ki siz benim hikayemi anlatmışsınız. Bir de artık şiir benimle ne kadar bütünleştiyse birçok kişi de benim zannediyor Sol Yanım Acıyor Anne şiirini. O kadar çok insan gördüm ki çocuk olunca dayanamıyorsun. Bunun annesi yok diyor. Çocuğun yüzünde bakıyorsun hakikaten bir hüzün var yani. Sonra o çocuğun büyümüş halini görüyorsun. Nasıl atlattın? Atlatılıyor abi be. Öyle ya da böyle. Allah kuluna zulmetmez. Sevgili Kenan, biz bazen çocukların üzerine düşen acıyı da kendi payımıza aldığımız için onların çok daha fazla üzüleceğini düşünerek onların payına da üzülürüz böyle durumlarda. Şu an bizi dinleyen dinleyicilerimiz seni tanımaz. Senin biri 11 yaşında, biri 9 yaşında, biri 6 yaşında anneden öksüz kalan çocuklarını da tanımaz. Ama hikaye acıdır ya, herkesin yüreğine dokunur, yürek taşıyor çünkü hele ki gecenin bu saatinde şu şiir programını dinleyen birinin yüreğinin dağlanmaması mümkün değil yani. Ama ben böyle durumlarda yüreğimi nasıl soğutuyorum? Birincisi diyorum ki Allah'ım bizi kaldıramayacağımız acılarla sınav etme. Evet, sen kimseye kaldıramayacağı acıyı vermezsin. Ama bazen verdiğin acı bile hani orayı atlatırken bile sürçebiliriz, takılabiliriz, ağır gelebilir bu bize. Ve biz bile o 3 tane çocuğa yüreğimiz dağlanırken o çocuklara karşı yüreğimizde bir merhamet hissi, yardım etme hissi ya da bir acıma hissi ulaşırken farkına varmadan şunu yapıyoruz aslında. Biz o kadar merhamet ediyoruz, o kadar acıyoruz ki işte 4 sene kanserle mücadelesi hikayesini tekrardan okudum. Ve bu kanserle mücadelenin ardından da kaybedilen, kaybolan bir anne var. Geride kalan çocukların babanın dünyasında bir acısı var. Paylaşınca bizim dünyamızda bir acı var. Bunu önemseyin şu konuştuğum ya şu an söyleyeceğim sözleri. Çünkü böyle durumda olanlarınız varsa bu başka türlü atlatılmaz. Biz böyle durumlarda acıyarak, üzülerek insanız çünkü. Şunu da farkına varmadan es geçiyoruz. Allah merhametlilerin en merhametlisi değil mi?
Hani bir olay anlatılır. Peygamber Efendimizin zamanında beni çok etkilemişti bu. Okudum mu dinledim mi bilmiyorum ama hikaye çok etkilemişti. Bir evde yangın çıkıyor. Yangın çıkınca herkes oraya toplanıyor. Ve bir kadın o yanan evin içine öyle bir atlıyor ki kimse tutamıyor. Bunu birçok yangın haberlerinde de görürsünüz. İçine daldığı gibi içeride çocuğu varmış. O alevlerin arasına giriyor anne, çocuğunu alıyor çıkıyor dışarı. Herkes şok. Sonra yangını söndürüyorlar falan. Peygamber Efendimiz diyor ki şimdi diyor şu anne bu ateşe bu çocuğu atar mı? Atar mı ya Resulallah diyorlar, kendisini attı. Vallahi diyor Allah size o annenin evladına olan merhametinden daha merhametli. Allah da sizi cehenneme atmak istemiyor. Şimdi buradan nereye geliyoruz? Evet, o üç tane yavruyu yüreğimizin bir köşesinde eğer serinleteceksek, buradan bir çıkış kapısı, dini bir dayanak olmadan çıkamazsınız buradan. Ancak inançlı insanların acılarını daha rahat atlattığını görürsünüz. Çünkü eğer ki bir Allah inancın yoksa bu kapıyı açamazsın. Ben onlara da şahit oldum. Yani inancı zayıf olan insanların evlatlarının ardından akıllarını oynattıklarına da şahit oldum. Çünkü bir yere dayarsan rahatlarsın, için rahatlar. Evet, onu atlatmak kolay bir şey değil. Hele sınanmadığımız bir acıyla üzerinden konuşmak kolay değil. Ama ben yüreğimi böyle durumlarda böyle soğuturum. Çünkü biz de eniştemizi kaybettiğimiz için o iki tane yetim yeğenimin nasıl büyüdüğünü ben biliyorum. Bir şekilde atlatıyor. Sen çocuklara üzülüyorsun ama emin olun çocuklar daha rahat atlatıyor. Çocuğun dünyası daha renkli ve daha geniş olduğu için ablam daha zor atlattı. Ama yeğenlerim ablama göre daha rahat atlattı. Bu yüzden de biz acıyarak böyle durumda olanlara aslında yardım etmiyoruz. Onların sanki daha da alev alev bir durumları varmış gibi daha da kötü bir hale sokuyoruz. Daha da sıkıntılı bir duruma sokuyoruz. Bu acı geldi mi Kenan? Kenan abi büyük müsün bilmiyorum. Diyeceksin ki bu acı senden geldi. Allah'ım biz bu acıyı geçeriz. Yavrularımla beraber biz bu acıdan çıkarız. Değil mi ki sen verdin? Hani diyoruz ya, alan sensin, veren sen. Biz aciziz yani, ayağımızı vursak işte toprağa delemiyoruz, başımızı kaldırsak göğü delemiyoruz. Şimdi buradan da sevdiğim <clears throat> beni terk etti diyenler kendilerine pay çıkarsınlar. Seni sevdiğin terk ederken böyle bir acıyla da sınamadı. Böyle bir acıyla da bırakmadı.
Eğer ki bu baba bu acıyı atlatırsa, ki atlatacak hiçbir dert yoktur gelip kalsın, sevgilisi terk eden de atlatır. Evladını kaybetmiş olan anne baba hayatını yaşamaya devam ediyorsa bir şekilde sen de yaşarsın. Böyle durumlarda da sevgili Kenan, eğer ki alabiliyorsanız çocukların psikolojik bir destek alması iyidir. Ama onun haricinde böyle çocuklara anneyi hatırlatacak, babanızı kaybetmişseniz babayı hatırlatacak çocuğun dünyasında çok o tür şeylere girmeyin. Hayat bir şekilde devam edecek. Siz de o bir şekilde hayata devam etmeye özen göstereceksiniz. Vay annemizin tabağını şuraya koyalım, annemiz de böyle falan, girmeyin bu işlere. Bunlar sadece çocuğa yara verir. Çocuk hayatının bundan sonraki kısmında annesinin olamayacağı gerçeğiyle yüzleşecek. Ve onun çok çabuk orayı geçebilmesi için de öyle köşede ağlayan, surat asan bilmem ne. Evet, burada babaya biraz yük düşüyorsa o da şu, bu acıyı biraz içimize atacağız. Ağlamamız mı gerekiyor? Sarılacağız yavrulara, ağlayacağız. Paylaşacağız o duyguyu. Böyle bir şey var. Bir müddet sonra hayat rayına oturur. Emin olun buna. Hiçbir dert yoktur, gelip kalsın. Önemli olan bu dertleri senden geldik sana geleceğiz gerçeği ve teslimiyetçiliğiyle atlatmak. Başka türlü atlatamazsınız. Ne kadar yüreğine böyle bir su serptik sevgili Kenan'ın bilmiyorum. Ama bu derdi atlatmanın da başka bir yolu da yok. Hiçbir dert ilk anda geldiği gibi de kalmaz. Zamanla zamanla bakarsın bir sene sonra, 2 sene sonra, 3 sene sonra o bakarsın ki o ilk günün acısı gitmiş herkes üzerinde.